Arkadaşlar bugün Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağız. Bu kapıya önce çivileri koyalım ve şimdi Zeynep'in elini ve ayağını siyah renge boyayalım. Bu boya yapışkan boyadır. Eline bir kitap verip diğer eline de alkol şişesini verelim. Ana uyan. Bak Zeynep ne hale getirmiş seni. Yüzünü gözünü hep siyah şeye boyamış. Görüyor musun? Bu kızı bir cezalandır.
Anam bu halde ne? Nerede Zeynep? Ana bu kıza bak.
Anne bak görüyor musun? Ne yapmış? Bunu iyice cezalandırmak lazım.
Uyan lan Zeynep. Bu halinde ne?
Ne oluyor anne ya? Ana bu ne? Abo ayaklarım simsiyah olmuş. Anne haberim yok benim.
Anne o da ne ki? Ablam bak ne yaptı? Tüm duvarı ayak izleriyle kaplamış. Evi berbat hale getirmiş.
Şerefsiz Zeynep, sana 3 gün mühlet. Bu evi eski haline getir. Yoksa seni mahvederim.
Anne öyle olmaz. Önce bir cezalandır. Hadi göreyim seni. Zeynep bırak buraları silme. Git annene bir tane elbise hediye al.
İyi de abi ben annemin ölçülerini bilmiyorum ki.
O zaman git ölç hemen Zeynep, al bu ipi. Anne uyan uyan. Bak Zeynep seni boğacak.
Ya ne oluyor ya Zeynep? Ne yapıyorsun sen?
Anne bu kız seni boğacak bak. Senden intikam oluyor, bunu cezalandır.
Yok anne ben bir şey yapmayacaktım.
Sus lan Zeynep, seni mahvedeceğim. Demek öyle yaparsın ha?
Neyse ben kaçayım. Ana buraya çivi koymuş. Şerefsiz abi senin yüzünden burada mahkum kaldım. Annem beni dövecek şimdi. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun. Sizleri seviyorum.
Arkadaşlar bir gün Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağız. Şu dikenli telleri ayaklarına bantlayalım. Böyle kırılmış gibi olsun. Ve şu kokmuş çorabı Zeynep'e koklatalım. Şimdi kokudan uyanır o.
Ya bu da ne ya? Ne pis kokuyor. Ya abi salak mısın? Çorabını niye verdin bana?
Zeynep bak ayakların kırılmış senin. Dün akşam çok alkollüydün. Ayakların kırıldı.
Ya abi salak mısın? Hatırlamıyorum öyle bir şey.
Zeynep bak dün alkollüydün. Annemle seni zar zor getirdik. Unutmuşsun.
Ya salak salak konuşma. Neyse ben gideyim. Anam ayaklarım çok acıyor. Ana harbiden ayaklarım kırıldı mı benim?
Al bak videosunu çektim. İnanmazsan bak. Annem sürükleyerek götürüyor seni ayakların kırıldığı için.
Ya abi sakat mı kaldım ben şimdi?
Geri zekalı Zeynep. Şimdi sana daha büyük bir tuzak kurayım. Şu klozetin girişini kapatalım ve şu tuvalet kağıdına çivileri koyalım. Evet, Zeynep tuvalete girdiğinde büyük bir şok yaşayacak. Aha, gidiyor tuvalete. Sessizce izleyelim. Ana bu ses de ne? Dur bakalım. Ya Zeynep bu ne ha? Kafası duvara geçmiş. Zeynep ne yapıyorsun burada salak salak oturup? Al sana bir hediye aldım. Yüzün gülür belki.
Ya abi teşekkür ederim. Ne ki bu acaba? Ana hep para. Teşekkürler abi. Sen ne kadar kibarsın.
Zeynep bu ikinci parayı da götür. Anneme ver. Ona hediye ettim.
Teşekkürler abi. Anne bak sana hediye aldım ben. İçi dolu para. Hemen aç onu.
Ana bu da ne? Burada para yok kız.
Anne Zeynep seni kandırıyor. Boş bir şey vermiş. Bak para yok.
Ya anne öyle bir şey yok ya.
Sus lan Zeynep, gel buraya, mahvedeceğim seni. Kaçma. Abo, bu kız korkudan kapıyı kırıp kaçtı lan ama benim şiddetimden kaçamaz.
Arkadaşlar abimin yüzünden hem ayaklarım kırıldı hem annem beni dövmeye götürüyor. Ben masumum. Lütfen yorumlara yazın. Bana işkence ediyor bunlar.
Arkadaşlar, bu evlatlık verme belgesini Zeynep'in ayak izine benzeyecek şekilde yapalım. Evet, Zeynep'i kandıracağız. Çocukluğunda evlat alınmış gibi gösterelim. Anne, ne yapıyorsun burada? Bak senden bir hayranın imza istiyor. Şunu imzalasana hemen.
Tamam oğlum, al imzaladım.
Şimdi arkadaşlar bunu dolaba koyalım ve Zeynep'i uyandıralım. Şu kokmuş terliği burnuna koyalım, uyanır şimdi.
Ya çok iğrenç. Midem bulandı, bu ne? Ya abi gerizekalı. Sen neden midemi bulandırıyorsun? Defol odamdan.
Zeynep, annen bir kolyesini kaybetmiş ve senin aldığını düşünüyor ve hemen onu geri istiyor. Git dolabına bak bakayım, belki dolabındadır.
Ya ağabey, ben annemin şeyini almadım. Bak istersen dolabımda yok. Bak istersen. Şu ne? Ana, şurada bir şey var ağabey. Bak, benim doğum belgem. Hiç bakmamıştım. Bir bakalım ne var içinde. Aa, ağabey, ben evlatlıkmışım. Hayallerim kırıldı. Siz benim gerçek ailem değil misiniz? Zaten biliyordum böyle kötü davranmanızdan.
Anne, ne yapıyorsun burada? Bak sen çalışıyorsun. Zeynep eylem vakti gitmiş uyuyor. Git onu döverek uyandır. Çok tembel bu kız.
Nerede lan bu şerefsiz, açıl lan kapı. Aman kapıyı kırdık yine. Lan Zeynep ne yapıyorsun? Kalk her yeri süpür, temizle evi. Evi bok götürüyor. Lan uyansana, neden böyle yapıyorsun?
Anne bir baksana. Biz o gün bir tane Zeynep'in eşofmanını attık ya çöpe. Meğer onun hediyesiymiş ve çok seviyormuş. O yüzden çok üzgün. Ve onun değeri 3000 dolarmış, biliyor musun?
Ne? Ana. Ya kızım tamam biz hata yaptık ama şimdi şey yapma.
Ne biçim hata? Beni kandırdınız siz.
Ya kızım bilerek olmadı. Ben onu bilmiyordum. Fiyatını da bilmiyordum.
Ne fiyatı? Ben paha biçilmezim. Benden uzak dur. Ben artık sizi sevmiyorum ve bu evden gideceğim.
Lan salak, nereye gideceksin, kim alır seni?
Demek öyle. Gider sokakta yatarım. Anne, ben gidiyorum. Bugüne kadar bana yaptığın için, her şey için teşekkür ederim. Pardon, üvey anne. Artık gerçek ailemi bulmaya gidiyorum.
Ne gerçek ailesi bu kız? Eşofman attık diye sinirlenmedi mi?
Yukarıda, kışta, kıyamette. Ana, gerçek babam. Sen benim babamsın. Seni çok seviyorum. Götür beni baba buralardan. Annemi de görmek istiyorum.
Arkadaşlar Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağız. Şu kopmuş çorabı keselim ve Zeynep'in kafasına geçirelim. Eline de şu anahtarı verelim. Aynı hırsız gibi gösterelim. Şimdi anneme söyleme. Zamanı. Anne uyan. Eve hırsız girmiş. Çabuk uyan.
Ne oldu oğlum, ne hırsızı? Nerede hırsız? Hemen gidelim onu mahvedelim. Gel peşimden.
Anne bak, Zeynep'in odasında hırsız. Anne, anne ne yapıyorsun burada?
Oğlum YouTube'dan bakıyorum hırsız nasıl kovalanır diye. Birazcık korktum da.
Korkma anne. Al şu maskeyi tak. Hırsız seni tanımaz. Eline balyoz al gir. Hadi göreyim seni.
Tamam oğlum. Lan hırsız burada yatıyor.
Anne onu uyandır ve evden kov. Acele et.
Lan hırsız uyan. Evimden defol git. Seni mahvedeceğim.
Lan hırsız girmiş odama. Sen ne işin var benim odamda? Defol git. Mahvedeceğim seni.
Arkadaşlar kapıyı kapattım. Şimdi de salaklar birbirini mahvediyor. Güleşiyor gibi. Hadi bakalım kim yenecek?
Anam telefonum düştü. Lan sen benim telefonumu kırdın.
Bu benim annem. Hırsız değilmiş.
Sen cezalısın artık. Burada sabaha kadar bekleyeceksin.
Arkadaşlar şimdi şu ağda rengini boyayalım. Zeynep'i kandıralım. Zeynep ne yapıyorsun burada? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Şunu al, bu boya ile annemi cezalandıralım.
Abi teşekkür ederim. Şimdi annemi mavi boyayla boyayayım.
Ne oluyor burada kız? Ne yapıyorsun?
Anne şaka yapacaktım. Sadece mavi renge boyadım sana.
Anne yalan söylüyor. Bu bir ağda. Senin canını acıtmaya çalışıyor.
Hayır anne, bak bu boya.
Anam canım acıdı lan Zeynep.
Hayır anne ya. Abim kandı bulamış. Neyse ben kaçayım. Ana kapının çıkışını kapatmış. Ben bu delikten nasıl geçeceğim şimdi? Arkadaşlar abim beni tuzak kurdu. O yüzden ben burada masum kaldım. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olun. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bugün Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağım. Saçlarını yeşil renge boyayalım ve çok güzel oldu. Şunu yere atalım da Zeynep uyansın. Uyan lan Zeynep.
Ya abi ne oluyor ya? Salak mısın? Defol git odamdan. Gerizekalı.
Zeynep saçlarını neden yeşile boyadın? Annem duyarsa mahveder seni.
Ya abi benim haberim yok ya. Anneme söyleme.
Anneme söyleyeceğim, bana ne? Ben gidiyorum.
Hayır hayır abi lütfen dur. Anlaşabiliriz.
Anne ne yapıyorsun burada? Zeynep yine kötü şeyler yaptı. Biliyor musun anne?
Sus lan şerefsiz. Senin yüzünden hep Zeynep'i dövdüm. Artık sana inanmıyorum. Bak kızıma ne güzel yemek yaptım. Gel kızım yemek ye.
Merhabalar. Anneciğim ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben Müslüman oldum. Tesettüre girdim. Doğru dini buldum anne. O yüzden başım kapalı olması lazım.
Helal kızım. Doğru dini bulduğun için sevindim. Hep Müslüman ol, tamam mı? Kafirlikte iş yok. Kızım tesettürün bozulmuş. Dur düzelteyim. Ana bu da ne? Kızım kel olmuşsun. Saçların nerede?
Ya anne ya bütün sırrı bozdun. Neyse ben kaçıyorum. Gidiyorum.
Anam kızım saçlarını kel etmiş. Neyse ben bunu bir cezalandırayım. Açıl lan kapı. Gel lan buraya Zeynep. O saçların hali ne? Saç yok kızım. Gel buraya. Mahvedeceğim seni.
Arkadaşlar şimdi annemin telefonunu alıp şu tuvalet terliği kılıfına geçirelim. Zeynep'e büyük tuzak kuracağız. Şunu kapatalım. Zeynep gel. Hamam böceği yakaladım. Gel öldür.
Abi nerede nerede?
Burada burada Zeynep.
Abi ben nasıl öldüreceğim onu?
Al şu terlikle vur. Ben kaldıracağım, sen vur, tamam mı? Aferin Zeynep, vurdun.
Ana bu da ne abi?
Anne gördün mü? Zeynep senin telefonunu kırdı. Cezalandır onu.
Lan Zeynep demek ki telefonunu mu kırarsın ha? Şerefsiz.
Anne sakin ol. Bak sana ne diyeceğim. Hemen internetten telefon sipariş veriyorum. 2 dakikaya kapında olacak. Hatta gelmiştir anne. Gidip bakalım.
Anne beğendin mi Zeynep'in sana aldığı hediyeyi?
Oğlum bu benimle dalga geçiyor.
Abi bu ne? Benim haberim yok ya. Ben almadım anne bunu ya.
Sus lan şerefsiz. Hem telefonumu kırdın hem de dalga geçtin.
Arkadaşlar annem beni dövmeye götürüyor. Telefonunu kırdığım için. Yeni telefon alacak param yok. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin. Bay bay.
Arkadaşlar bugün Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağım. Saçlarını yeşil renge boyayalım ve çok güzel oldu. Şunu yere atalım da Zeynep uyansın. Uyan lan Zeynep.
Ya abi ne oluyor ya? Salak mısın? Defol git odamdan. Gerizekalı.
Zeynep saçlarını neden yeşile boyadın? Annem duyarsa mahveder seni.
Ya abi benim haberim yok ya. Anneme söyleme.
Anneme söyleyeceğim, bana ne? Ben gidiyorum.
Hayır hayır abi lütfen dur. Anlaşabiliriz.
Anne ne yapıyorsun burada? Zeynep yine kötü şeyler yaptı. Biliyor musun anne?
Sus lan şerefsiz. Senin yüzünden hep Zeynep'i dövdüm. Artık sana inanmıyorum. Bak kızıma ne güzel yemek yaptım. Gel kızım yemek ye.
Merhabalar. Anneciğim ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben Müslüman oldum. Tesettüre girdim. Doğru dini buldum anne. O yüzden başım kapalı olması lazım.
Helal kızım. Doğru dini bulduğun için sevindim. Hep Müslüman ol, tamam mı? Kafirlikte iş yok. Kızım tesettürün bozulmuş. Dur düzelteyim. Ana bu da ne? Kızım kel olmuşsun. Saçların nerede?
Ya anne ya bütün sırrı bozdun. Neyse ben kaçıyorum. Gidiyorum.
Anam kızım saçlarını kel etmiş. Neyse ben bunu bir cezalandırayım. Açıl lan kapı. Gel lan buraya Zeynep. O saçların hali ne? Saç yok kızım. Gel buraya. Mahvedeceğim seni.
Arkadaşlar şimdi annemin telefonunu alıp şu tuvalet terliği kılıfına Geçirelim. Zeynep'e büyük tuzak kuracağız. Şunu kapatalım. Zeynep gel. Hamam böceği yakaladım. Gel öldür.
Abi nerede nerede?
Burada burada Zeynep.
Abi ben nasıl öldüreceğim onu?
Al şu terlikle vur. Ben kaldıracağım, sen vur, tamam mı? Aferin Zeynep, vurdun.
Ana bu da ne abi?
Anne gördün mü? Zeynep senin telefonunu kırdı. Cezalandır onu.
Lan Zeynep, demek ki telefonunu mu kırarsın ha? Şerefsiz.
Anne sakin ol. Bak sana ne diyeceğim. Hemen internetten telefon sipariş veriyorum. 2 dakikaya kapında olacak. Hatta gelmiştir anne. Gidip bakalım.
Anne beğendin mi Zeynep'in sana aldığı hediyeyi?
Oğlum bu benimle dalga geçiyor.
Abi bu ne? Benim haberim yok ya. Ben almadım anne bunu ya.
Sus lan şerefsiz. Hem telefonumu kırdın hem de dalga geçtin.
Arkadaşlar annem beni dövmeye götürüyor. Telefonunu kırdığım için. Yeni telefon alacak param yok. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin. Bay bay.
Arkadaşlar Zeynep'e büyük bir şaka yapacağız. Şu şişme balonunu şişirelim ve üzerine elbise giydirip annemin resmini paylaşalım. Ey Zeynep, ne yapıyorsun burada? Bu ne? Beş parmak mı istiyorsun?
Abi annem beni dövdü. Bak beş parmağın izi çıktı.
Ya Zeynep bak ben bunu fark ettim. Şimdi annemden intikam alacağız.
Annemden nasıl intikam alacağız abi? Ben bilmiyorum.
Merak etme bak şimdi annemin parasını çalacağız. Beni izle, sen de yapacaksın. Ey anne ne yapıyorsun? Bana 100 lira versene.
Hayır oğlum, 100 lirayı ne yapacağım?
Ver ver anne, sana paket yapacağım. Bak şimdi telefondan paket yükledim. Al 100 liranı yükledim sana.
Sağ ol oğlum.
Gel abi gel. Şimdi sıra bende, ben yapacağım. Bana öğret nasıl yaptığını. Hehe bak annemden 100 lira aldım. Salak annemi kandırdım. Ana ben bunu sesli mi söyledim?
Lan Zeynep şerefsiz, demek beni kandırdın. Gel buraya, seni mahvedeceğim.
Arkadaşlar annem Zeynep'i mahvetti galiba. Anne Zeynep ne durumda? Lan Zeynep ne oldu?
Bir şey olmadı abi ya. Annem sadece kibar bir şekilde uyardı beni. Çok belim ağrıyor. Neyse ben gideyim uzanayım.
Evet şimdi hazırladığımız mankeni buraya koyalım. Zeynep'i kandıralım. Zeynep ne yapıyorsun lan burada? Al sana ayran vereyim.
Bıraksana abi.
Çek lan çek, hızlıca çek al.
Çekiyorum ama ana döküldü. Hepsi yere.
Zeynep bak annem seni görüyor. Hemen temizle yoksa mahvedecek seni.
Anne bir şey olmadı. Hemen temizliyorum ben buraları. Ana bir dakika. Bu annem niye kımıldamıyor? Sen beni kandırdın mı yoksa? Lan şerefsiz bu annem değil. Bu maket. Bek temizlemeyeceğim buraları. Ben öyle pis bırakacağım. Ne uğraşacağım sizinle? Artık bu evi de temizlemeyeceğim.
Zeynep bak annem.
Ya salak salak konuşma. Yine aynı şakayı mı yapacaksın? Yine biri aynısını yapmış. Nerede annem? Bak bu da maket. Ana bu gerçekmiş.
Lan Zeynep, sen benim suratımı niye vuruyorsun? Şerefsiz. Hemen bu resmimden özür dileyeceksin. Yoksa seni mahvederim. Sabaha kadar özür dile.
Lan Zeynep ben seni uyarmıştım.
Şerefsiz senin yüzünden oldu bu.
Arkadaşlar siz gerçeği biliyorsunuz, yoruma yazın. Suç kimin?